I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotions.
Merhaba, İğneden İpliğe El İşi kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok hoş bir örnek çalışması göstereceğim size. İstediğiniz her işte kullanabilirsiniz. Özellikle gelin yeleklerinde kullanabilirsiniz, şallarda, tollerde kullanabilirsiniz, kazaklarda, süveterlerde, hırkalarda, hepsinde yazlık, kışlık her örgüde kullanabilirsiniz. Şöyle hemen arkasını da göstereyim. 4 numara şiş ve orta kalınlıkta bir ip kullandım. Eğer hazırsak ve beğendiysek hadi hemen başlayalım. İlmek atarak başlıyorum örgüme. 31 tane ilmeğim var. 10 ilmek ve katlarından oluşuyor örgüm. Bir tane de kenar ve bitiriş ilmeği ekledim. 31 ilmek var. 3 örnek tekrar edeceğiz. Bir sıra ters örgüyle başladım. Ama bu örnekten değil. Ben bunu ilmeklerim örgüye dönüşebilsin diye yaptım. Yani eğer lastik üzerine örüyorsanız şimdi bundan sonra yapacağımızı yapıyoruz. Bu bir sırayı saymıyoruz. Ben bir sıra hazırlık tabanı olsun diye yaptım. Eğer direkt düz örneğe başlayacaksanız siz de bir sıra ters örgüyle başlayabilirsiniz. Hemen örneğimize başlıyorum. İlk ilmek ters. Bir tane ters örüyorum. Bundan sonra böyle ilmekleri tek tek söyleye söyleye gideceğim. Çünkü biraz hani sürekli aynı ilmek tekrarı değil. Biraz ilk örnekte takip istiyor. Bir tane düz örüyorum. Bundan sonra sağa kaydırmalı bir kesme yaptım. Bir ters, bir düz, bir sağa doğru kaydırmalı kesme yaptım. Bir doladım, artırdım. Bir düz ördüm. Bir ters ördüm. Tekrar bir düz örüyorum. Bir arttırdım. Şimdi sola doğru kaydırmalı. Yani ikisini bir aldım. Sola kaydırmada herhangi bir değişiklik yok. Bir tane düz ördüm ve en baştaki ilmeğime tekrar başlamış oluyorum. Bir ters aldım. Bir düz ördüm. Sağa doğru kaydırmalı kesme yaptım. Sağa doğru bir kesme yaptım. Bundan sonra bir arttırdım. Bir düz, bir ters ördüm. Tekrar bir düz, bir arttırdım. Sola doğru kaydırma ve bir düz. Son tekrar bir ters, bir düz, sağa doğru bir kesme.
Bir arttırma, bir düz, bir ters, bir düz, bir arttırdım. Sola doğru kesme, bir düz ve kenar ilmeğimi bir tane tersle ilk sıramı tamamlıyorum. Geri dönüşlerim bütün örnek boyunca aynı. Bu aradaki şu an ön sırada ters ördüklerimizi bu sırada düz olarak öreceğiz. Yani gördüğümüz ilmeği gördüğümüz şekilde örüyoruz. Bir düz, bu da takiben 4 tane ters. Bu attığımız ilmekleri tersten örüyorum. 3, 4, bir tane düz. Birkaç sıra sonra bu düzler daha belirgin olur. Bir daha saymanıza da gerek kalmaz. 4 tane ters. 2, 3, 4, bir tane düz. Arada atlamamak için, o düzleri yememek için ilk iki sırayı sayarsanız kesin sonuç olur. Bir düz, 4 tane ters, bir düz. Ve başa geldim. Bir düz de bitirdim. İlk ilmeğim örnek boyunca hep ters olarak başlayacak. Bir tane tersle başlıyorum. Bir tane ters yaptıktan sonra bu sağa doğru kaydırmalı kesmeyi yapıyorum hemen. İkinci ilmekte yer değiştirdim. İkisini bir aldım. Bundan sonra bir arttırdım. İki tane düz. 1, 2. Bir tane ters. İki tane düz. 1, 2. Bir arttırma. Sola doğru bir kesme. Başlangıç noktasına geri döndüm. Bir ters. Sağa doğru bir kesme. Bir arttırma, iki tane düz. 1, 2. Bir ters. İki tane düz. Bir arttırma, sola doğru bir kesme. Başa geldim. Bir ters. Sağa doğru bir kesme. Bir doladım. İki tane düz. 1, 2, bir ters. İki tane düz. Bir arttırdım ve sola doğru bir kesme. Bir tersle de ikinci örnek sırasında tamamlamış oldum. Örnek kendini ilerledikten sonra, hatta ikinci turu bitirdikten sonra gösteriyor. Başlangıçta acele etmeyin nasıl olduğunu görmek için. Geri dönüş aynı. Bir tane düz, 4 tane ters.
Zaten artık düzler daha belirgin olmaya başladı. Başa gelelim, oradan devam edelim. Evet, arkadan sırayı tamamladım. Şimdi 3. ön yüzden örnek sırasındayız. Ters ilmekle başlıyorum. Bir ters ördüm. Bundan sonra bir tane düz örüyorum. Bir arttırdım. Bir tane düz ördüm. Sağa doğru bir kesme yapıyorum. Önden değişmedi, arkadan değişmediği gibi önden de değişmiyor terslerimin yeri. Bir tane ters ördüm. Hemen bir tane sola doğru kesme yaptım. Başta bir tane düz, bir arttırdım, bir düz. Örneğin başına geldi. Bir tane ters. Bir düz ördüm, bir arttırdım. Bir düz ördüm. Sola doğru, sağa doğru kesme yaptım. Bir ters, hemen sola doğru bir kesme. Bir düz, bir arttırdım. Bir düz. Başa geldim tekrardan. Ters, bir düz, bir arttır, bir düz. Sağa doğru kesme. Bir ters, sola doğru bir kesme. Bir düz, bir arttırdım, bir düz ve ters ördüm. Arka sıradan yine aynı şekilde artık düzlerimizde gördüğünüz gibi bir düz dört ters tamamlıyorum sırayı. Başa gelelim hemen. Başa geldim. Ön yüzden dördüncü sıradayım. Az önceki sıranın aynısını tekrar edeceğim. Bu iki sıra birbirinin aynı. Bir ters yaptım. Bir düz, bir arttır, bir düz. Sağa doğru bir kesme ve bir ters. Sola doğru bir kesme. Bir düz, bir arttır, bir düz. Başa geldim. Bir ters. Bir düz, bir arttır, bir düz. Sağa doğru bir kesme. Bir ters. Sola doğru bir kesme. Bir düz, bir arttır, bir düz. Son tekrar. Başa geldik yine. Bir ters, bir düz, arttır, bir düz. Sağa doğru bir kesme.
Bir ters, sola doğru bir kesme, bir düz, bir arttır, bir düz ve bir tane ters. Bu sıramızı tamamladık. Hemen başa gelelim. Aynı şekilde bir düz, 4 tersle başa geliyorum. Başa geldim. Örneğimin son sırasındayız. 5. ön yüzdeyiz. Tersle başlıyorum yine. Bir tane ters ördüm. 2 tane düz örüyorum. Sağa doğru bir kaydırma yaptım. Yani bir kesme yaptım. Sağa doğru bir kesme. Bir arttırdım. Bir ters. Bir arttırdım. Sola doğru bir kesme. 2 tane düz. Başa döndü. Bir ters. 2 tane düz. Sağa doğru kesme. Bir arttırdım. Bir ters, bir arttırdım. Sola doğru bir kesme, 2 tane de düz. Son tekrarım. Bir tane ters, 2 tane düz. Sağa doğru bir kesme. Bir arttırdım. Bir ters, bir arttırdım. Sola doğru bir kesme. 2 tane düz ve bir ters. Geri dönüş sıramız yine aynı şekilde. Evet. Örneğimiz bu kadar. 5 ön yüzden oluşuyor. Şimdi ikinci ön yüzde başlayacağız. Eğer karıştırıyorum biraz farklı geldiyse buradan videoyu başa alarak ikinci tekrarı da tekrardan talimatları takip ederek yapabilirsiniz. Böylelikle daha net oturmuş olur. Ben şimdi ilk sırayı da tekrardan göstereceğim. Aynı örneğin üzerine eklemeyi. Bir tersle başlıyoruz. Örneğimizin baştaki ilk sırayı yapıyoruz şu an. Bir tane düz, bir tane sağa doğru kesme, bir arttırma, bir düz, bir ters, bir düz, bir arttırma, sola doğru bir kesme, bir düz ve başa döndüm. Bir ters, bir düz, sağa doğru bir kesme, Bir arttırma, bir düz ve bir ters. Bir düz, bir arttırma, sola doğru bir kesme, bir düz ve bir ters. Başa geldim tekrardan. Bir düz, sağa doğru bir kesme, bir arttırma, bir düz, bir ters, bir düz, bir arttırdım. Sola doğru bir kesme. Bir düz ve bir ters. Şimdi örneğimiz bu şekilde. Gördüğünüz gibi ikinci örneği ikinciyi tekrar yaptığımızda çok daha güzel görünüyor örneğimiz. Ben şimdi ilerletiyorum. Videonun sonunda tekrar görüşelim. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.